Müzik Lobisi, Şarkı Sözü Yazarken, Ete Kurttekin. Şarkı sözleri nasıl yazıyorsun sorusu en sık karşılaştığım sorulardandır. Ben de şarkı sözü yazımından bahsedeyim dedim. Şunu hemen belirteyim, yazdığım şarkı sözlerinin yanı sıra herhalde yazdıklarımın 10 katı kadar devamını getiremeyip yarım bıraktığım ya da hilkat garibesine dönüştüğü için tamamen vazgeçtiğim sözlerim de var. Yani her yazdığımız iyi olacak diye bir garantimiz yok. İnsanı şarkı sözü yazmaya iten nedenler o kadar çeşitli ve farklı olabilir ki. Bizim toplumumuzda genelde aşk, ayrılık gibi konular çabuk kabul görüyor kanımca. O yüzden adeta bir dağ var önünüzde. Zirvede herkesin bildiği ve bir ağızdan söylediği sözlerin olduğu, eteklerine indikçe sıradan, basma kalıp, taklitçi, samimiyetsiz ya da kötü yazılmış sözlerin yığıldığı bir dağ. Aslında üstüne yazılabilecek her konuda bir dağ veya tepeyle karşılaşırsınız. Ama eğer amacınız gerçekten bunlar ne kadar güzel sözler cinsinden tepkiler almaksa, önünüzdeki dağ ne kadar ufaksa onu o kadar kolay aşarsınız. Naçizane önerim, önce söz yazacağınız konuda 4-5 cümlelik bir mini senaryo yazmanız. Sözleri yazarken faydası olacaktır. Bana sorarsanız şarkı sözlerinde kafiyenin çok önemi yok. Genelde estetiğe ters düşecek iki mısra bile uygun müzikle çok iyi sonuç verebilir. Bununla birlikte kafiyenin sözlerin hatırlanmasına katkısı büyüktür. O yüzden genelde belli bir kafiye düzeni tutturmaktan yana dururum. Ama dediğim gibi şart değil. Bir diğer nokta da edebiyat açısından bakıldığında şarkı sözüyle şiirin birbirlerinden farklı olduğu. Birbirlerine tamamen zıt olmasalar da, zaman zaman şiirler şarkı sözü olarak önümüze çıksalar da, bence ikisi oldukça farklı şeyler. Şiir yazarken edebi bir kaygının olması genelde olağan bir şeyken, şarkı sözü yazan kişinin kafasında genelde bu kaygı yoktur. Dolayısıyla daha güncel, daha kolay anlaşılır sözlerle de amacınıza ulaşabilirsiniz. Hatta bazı durumlarda sanatsal durmamak çok daha iyi sonuç verir. Özellikle pop piyasasında. Her işte olduğu gibi şarkı sözü yazma konusunda da hesaplı kitaplı gidebilirsiniz. Her sözü hit olan yazarların çoğu hedef kitlesini çok iyi analiz etmiş kişilerdir. O kitle ne istiyor, neyi duymaktan hoşlanır? O kitlenin sevdiği ve diline dolanacak sözler, cümleler nelerdir? Neyi duymaktan hoşlanmazlar? Bu soruların çoğunu cevaplamış kişiler, içinden geldiği gibi yazan insanlara nazaran daha çok ve daha çabuk kabul gören sözler ortaya koyarlar. Kullandıkları belli formüller vardır. Mesela kuvvetli olduğunu düşündükleri sözleri veya mısraları tekrar ederler. Ayrıca herkesin refleks olarak diline dolanacak sözcükleri iyi bilirler.
Espri olsun diye muhabbetlerde yeri gelince şunu derim ve doğrudur. Eğer hit yazmak istiyorsan şarkı sözü içinde Allah, maşallah, inşallah, fesubhanallah, illallah, gözüm, gülüm, aşk olsun, gönlüm, yavrum, karam, aşkım, vallahi, ilahi gibi kelimelerden birkaç tanesini kullan, kesin hit olur. Herhangi bir konuda milyon tane senaryo yazabilir, sözlere çok farklı yerlerden girebilirsiniz. Yazdığınız şeyin orijinalliği biraz da kurduğunuz senaryoya bağlı. Farklı bir bakış açısıyla üstüne milyonlarca söz yazılmış bir konuda müthiş sözler ortaya koyabilirsiniz. Çok sıradan, sıkıcı sözlerle de kalabilirsiniz. Sakın yılmayın. Önemli olan tekrar tekrar denemek. Bu aylık bu kadar. Yazımı Soma'da yaşanan büyük faciada yakınlarını kaybedenlere başsağlığı dileyerek ve ustamız Cem Karaca'nın Maden Ocağı'nın Dibinde şarkısının sözlerini paylaşarak bitiriyorum. Görüşmek üzere. Maden ocağının dibinde. Maden ocağının dibinde. Hava yok, ışık yok. Maden ocağının dibinde. Besin yok, karın yok. Maden ocağının dibinde. Oğlun bile yok. Maden ocağının dibinde. Bir sen varsın direnen. Maden ocağının dibinde. Işık yok, hava yok. Maden ocağının dibinde. Besin yok, karın yok. Maden ocağının dibinde. Oğlun bile yok. Bir sen varsın direnen. Maden ocağının dibinde. Ayırdılar seni dünyadan. Aldılar elinden ışığını, havanı, besinini. Sevdiğin kadını, taptığın oğlunu aldılar elinden. Ayırdılar seni dünyadan.